Merhabalar, sevgiler, saygılar. Beni hangi saatte izliyorsanız hepiniz Özlem'de, ne Özlem'de, Gurbette Özlem kanalına hoş geldiniz. Yeni uyandım, sersem gibiyim, ne konuştuğumu bilmiyorum, kusura bakmayın. Biz dün gene Gamze ile oturduk böyle, biraz televizyon keyfi yaptık. Ondan sonracıma e, Gamze sonra gitti yattı. Böyle şişme koltukta uyuyakalmışım kızlar. Burada uyudum ama rahattı yani. Şey değildi. Rahat ettim. Havası mavası da inmedi yani, ağırlığımı çekti. <laughs> İyiyiz yani. Ondan sonracıma Gamze şimdi hazırlanıyor. Götüreceğim e, onu şeye. Arkadaşını da alacağız. Onların bugün e, kan verme günleri. Kan mı verecekler? Aşı mı ne olacaklar? Çünkü sağlık e, sektöründe okuyup çalışacakları için belirli bir aşılarını yaptırmaları lazımmış. O yüzden e, Gamze'ye gidip önce e, sağlık ocağına götüreceğim arkadaşıyla beraber. Ondan sonra da okula bırakacağım, üniversiteye bırakacağım. Sonra da ben Abbas Yolcu evime gideceğim inşallah. Bakayım e, vakit olursa birazcık böyle Gamze'ye dedim telefonu tut çek. Gamze'nin dediğim gibi olduğu şehir güzel şehir yani. Eğer çekerse. Gamze pek çek çekim yapmak istemiyor ya. Bilmiyorum. Söylerim artık sizin için. Çekim yapsın. Ben şimdi gideyim üstümü giyineyim. Kızlar. Ee, inşallah tekrardan görüşürüz. Kızlar biz şimdi Gamze'nin arkadaşını almaya geldik. Buralar hep üniversitenin öğrenci yurtları kızlar. Bir sürü öğrenci yurtları var burada. Gamze'ye de baktık e, zamanında ama biz tabii geç kaldığımız için e, yurda ayırmaya, çünkü ona peşinat veriliyordu. O da ayrı bir mesele. <laughs> O da malum kişi yüzünden e, maalesef e, Gamze odasını yer e, odasını geç tuttu. E, çok e, sevgideğer kıymetli babası yüzünden. Eğer babası yardım etmiş olsaydı buralardan bir tane yer bulacaktık. Gamze burada kalacaktı. Böyle rutubetli, nemli bir yerde kalmak zorunda olmayacaktı. Ama babası ne haliniz varsa görün, başınızın çaresine bakın, benden yardım istemeyin. Ee, siz beni istemiyorsanız e, kendi başınızın çaresine bakın diye e, isyan etmişti o zaman. E, baba olduğunu unuttu yani. İnsan ayrılsa bile e, babalıktan vazgeçemiyor. Yani baba babalık değişmiyor. Ama tabii onda o sorumluluk, onda o düşünce olmadığı için Böyle olmuştu yani. O da bir ayrı mevzu, e, ayrı bir mesele. O yüzden dediğim gibi biz geç kalmıştık yurt ayırtmakta. Çünkü peşinat istiyorlardı. Bende de o kadar peşinat yoktu. Babası da yardım etmediği için Gamze öyle rutubetli, nemli bir evde şu anda yaşamak zorunda. Babası yüzünden yani. Öyle kızlar. Ama güzel yerler. Biraz
Hmm.
biraz yüksektir.
Ne dedi ki?
Ne bileyim.
Allah korktum. Camı da kapatmak istemedim adamın suratına.
Ha, adam
Çöpçü yerinden mi çıktı? Bu nereden çıktı?
bağımlı, madde bağımlısı.
Kız öğrenci yurdun arkasında ne geziyor?
Ne bileyim. Öyle.
Öbür bu kız böyle şeylerden çok korkar biliyor musun?
Nerelere gidiyor? Gene arkalara gidiyor adam. Sigara pıçığı arıyor. İzmarit arıyor. De hadi Gamze.
Anne asansör bekliyor zaten. Asansör kaçıncı şeyde o?
Vay. Hele arabanı kilitleli. Ne olur ne olmaz. Adam geziniyor.
Aha çıktı bizim ciddi. Çıkayım mı ki?
Hı, Gamze'nin arkadaşı geldi.
Ay ne güzel.
<laughs> Bu da Gamze gibi tombiş o. <laughs> Evet kızlar, ben arabada bekliyorum. Ee, Gamze ile arkadaşı gittiler şey, sağlık ocağına. Kan verecekler, aşı yapacaklar. Camımı kapatayım. İşte kızlar işte gitti kız e, aşı yapmaya, kan vermeye. E, ben de arabada bekliyorum kızlar. Gamze'ye diyorum kamerayı tut, anam tutmuyor ki. Şöyle güzel dükkanları, mağazaları böyle yolları çeksin sizin için. Karşıda da şey görünüyor hala. Öğrenci yurtları var bakın. Yaklaştırayım şöyle. O büyük uzun bina şey öğrenci yurdu. Biz de bekliyoruz böyle. Biz de. Ben yani. Ben bekliyorum. Biz yok. <laughs> Ay ay. Yine trafiğe kaldım. Bence bu yolda kaza olmuş. Acayip kuyruk var. Bazıları geri dönüyor. Ama ben dönemeyeceğim. Çünkü yolum mecbur buradan geçecek. Şu el frenimi çekeyim. Baksanıza daha kuyruk orada. Daha arkada var.
Sabah şeyde gördüm, internette gördüm. Kaza olmuş diye ama şimdiye kadar toplamaları lazımdı yani. Ne oldu ki bu saate kadar kaldı? <clears throat> İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Bazen insanlar işte çok dikkatsiz araba kullanıyor. Ha, neyse şeyi Gamze'yi bıraktım okula arkadaşıyla. Ben de işte oradan yola çıktım kızlar. Ağlaştık kızımla, vedalaştık. İnşallah şu işlerimi halledersem e, tekrar giderim. Kalırım Gamze ile. Ha, burada da işlerim var işte. Olur diyeceksin. Olur diyeceksin. Ya polis arabaları orada. Başka yolda yoldan yönlendirme yapıyorlar. Mecbur döneceğiz. Yine yolumuz uzayacak. Of. Ayağım ağrıdı debriyaja basmaktan. Ta ileride bir şey olmuş. Töv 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 töv. Tüh. İnşallah öbür tarafta yol vardır.
Yar yandım aman aman ayılamam. Elin kızı değil mi? Aman aman koydu da kaçıverdi.
<clears throat>
Seni Oyulmaz, cilvesine doyulmaz. Seni gidi oynak yar, Ankara'da bulunmaz. Oy farfara farfara, ateş düştü şallara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Kanadını açmayım, yar yandım aman aman ayrılamam. Kurtulamazsın benden aman aman, nesine kaçmayım. Deniz susuz olur mu, dili kumsuz olur mu? Ben hekime danıştım, yiğit yarsız olur mu? Oy farfara farfara, ateş düştü şallara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara.
Thank you very much. Yol verdi bana. Ha, bu yoldan gideceğiz. Lori lori. Oh, çok şükür geldim kızlar. Abo kız o ne trafikte öyle. Aman valla ayağım gerçekten ağrıdı debriyajda basılı tuta tuta. Zaten sol ayağımda sinir sıkışması var. Böyle ikide bir uzun şu olduğu zaman el frenini çekip çekiyordum ayağımı debriyajdan ama yine de böyle ayağım ağrıyor. Evde buz gibi hemen geldim. Valla burnuzumu giydim gene kızlar. Ama daha pijamamı giymemişim. Hemen geldim burnuzu giydim. Ee, bir kahve tabii ki yapacağım. Bugün bir tane içtim. Vallahi billah bir tane içmişim anne. Heh. Bu da Gamze'nin evinde içtim. Üçü bir arada. Dur, sizi şöyle koyayım. Heh. Vallahi bir tane içmişim yani. Gamze'ye sor istersen. Annem kızıyor çünkü çok kahve içmeme. Ee, şimdi bir tane içeyim kendime geleyim. Akşam yemeğine ne yapacağım biliyor musunuz? Karnabahar haşlayacağım. Brüksel lahanası haşlayacağım. Ondan sonra biraz onu böyle tereyağında e, şey yapacağım işte. Biraz sağlıklı, biraz sağlıksız. E, tereyağında birazcık soteleyeceğim mi diyeyim, ne diye işte biraz onunla karıştıracağım. Ondan sonra biraz böyle şeylerim var, soslarım var. Göstereyim size.
Bu soslarım var. Şu peri peri sosları. E, acılı, limonlu falan filan. Bunlarla karıştırınca yiyeceğim. Ondan sonra bugün karnımı böyle doyuracağım. Gamze'ye dedim kızım dedim. Madem benimle diyet yapmak istemiyorsun. Sen kendi evinde diyet yap. Ben kendi evimde diyet yapayım. <laughs> Yarışalım. <laughs> Çünkü Gamze diyor ki yok diyor, senin diyetlerin çok şey oluyor. Zor oluyor diyor. Onu yeme bunu yeme. Ee, Gamze şimdi şey yapacak. Sağlıklı şeyler yemeye çalışacak. O da gittik buzdolabında vallahi eşyaları vardı, bozulmuştu, çöpe attık. Dedi anne tekrar alışveriş yapmam lazım dedi. Dedim yap ama iki günlük üç günlük yap kızım, fazla yapma. Zaten buzdolabısı küçüktür. Bu tezgah altı dolaplar var ya, onlardan. Dedim fazla yapma, taze taze ye. Bir de yaptığın şeyi biraz fazla yap ki iki gün sana gitsin hani. Çünkü okula gidip geliyor, yorgun oluyor. Ee, eve gelince yemek yapamıyor. Bazen sabah dokuzda başlıyor ya da sekizde başlıyor. Gece, gece diyorum. Saat üç gibi bitiyor, beş gibi bitiyor ama eve hemen gelmiyor. Tabii ki otobüs bekliyor, otobüsle geliyor gidiyor. Biraz da yürümesi gerekiyor. Yoruluyor, kızın haşatı çıkıyor. O yüzden dedim hani iki gün yap. Yorgun olduğun zaman hiç olmazsa dolapta yemeğin hazır olur. Dedi tam olmazsa dedi öyle yap. He. Ondan sonra ay şurayı yapacaktım ütüyle. Durun aklımdaysa bugün yapayım. Özlem arkadaşım <laughs> söyleyip duruyordu hani şu e, dolabımın kapağı için. Onu e, unutmazsam bugün ya da yarın yapacağım vallahi Özlem. <laughs> Biliyorum ben de sabredemiyorum, merak ediyorum gerçekten ütüyle yapışacak mı diye. Ama deneyeceğim bakayım. Bugün vaktim olursa bugün yapacağım. Yoksa yarın yaparım inşallah. Öyle işte kızlar. Şeyi e, yorumlarda e, arkadaşım biri şey yazmış. Bu hani içtiğim soğuk çaylar, bubble tea falan var ya. E, onlar bağımlılık yapıyor demiş. Yok valla bağımlılık yapmadı. E, yapmaz herhalde. Öyle sürekli içtiğim bir şey değil zaten. Yani Gamze geldiği zaman ya da ben gittiğimde alırsam alıyorum. Böyle ben hiç kendime şahsıma öyle sipariş verip almadım daha. Gamze işte alırsa alıyor. Onunla içtim yani. Sütüm de az kaldı. Öyle. Şeyi yani inşallah yapmaz.
Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Evet, Gamze'nin koltuğu fena değil. <laughs> Yani tam koltuk olmasa da idare eder, işini görür. Hiç yoktan iyidir le. Yerde oturuyordu çocuk arkadaşlarıyla. O yüzden iyidir yani. Kızlar, acaba ben bu karnabaharın bir kısmını yumurtalı yapsam mı acaba? Ben öyle daha çok seviyorum da. Zaten az bir şey kalmış. Böyle yumurtayı görünce gözüme çarptı. Acaba yumurtada mı pişirsem böyle? Çok kalorisi var mıdır sizce? Ne diyorsunuz? He? Yağda yumurtada mı yapsam? Zeytinyağında kızarsam sizce? Nasıl olur? He, kızlar? Valla bakayım. Üşenmezsem öyle yapacağım. Eğer çok kalorili ise bana yorumlarda belirtin. Tabii eğer atlamadan izlerseniz, bu dediğimi kaçırmazsanız kızlar. He. Yumurtalı yağda daha çok seviyorum. Haşlamasını da çok seviyorum aslında. Ama yumurtası, yumurtalı da ayrı bir lezzet yani. Ben böyle çiğ de seviyorum ha bunu. Çiğ de yiyorum, yiyorum yani. Burada da Brüksel lahanası var. Hı. Soğuk kız. Dişlerim dondu. Ocağa koydum suyumu. Bu karnabaharın kökünü de çok seviyorum. Ha, bu kadar da Brüksel lahanası kızlar temizledim. Bilmiyorum hepsini mi temizlesem acaba? Ama bu yeter bana. Yarın istersem gene taze taze yaparım. Karnabaharları da koydum suya. Hı. Hı.
Yemeğimi yerim. Ondan sonra gene bir dibe kahvesi içerim kızlar. Bağımlılık yaptı kahve. Ee, soğuk çay yapmadı ama <laughs> dibe kahvesi bağımlılık yaptı. Bunları da koyayım şimdi içine. Bir önceki videolarımda size sormuştum kızlar ama e, sanırım kaçırdınız orayı. Demiştim ki beni nereden izliyorsunuz, nereden takip ediyorsunuz, yorum kısmına yazın demiştim ama hiç kimse yazmadı. Demek ki gerçekten atlanarak izleniyorum. Kaldıramadım. Heh. Nereden izliyorsunuz? Hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorum kısmına yazın kızlar. Falanca ülkeden izliyorum, falanca ülkeden takip ediyorum diye. Abone değilseniz abone de olun. Bunu her zaman hatırlatıyorum. Abonelik beleştir. Tamam kızlar. Yorum yazmak beleş, beğeni yapmak beleş. Heh. Beleştir yani. Para mara vermiyorsunuz. Zaten daha bir şey kazanmaya başlamadım YouTube'dan. Şunu atayım. Şunu da bir poşete koyayım sağlamlarını. Ev ısınıyor yavaş yavaş. Ay kızlar, rüyamda ne gördüm? Bu şey şarkısını söyleyen adamın adı neydi ya? Mabel Matiz miydi neydi? O muydu kız? Herhalde. Kız onu gördüm rüyamda. Güya bana gelmiş kahve içiyor. Ondan sonra oturup ağlıyoruz beraber. Ne alaka yani? Matiz. Benle sen niye ağlaşıyoruz kardeşim? Sen beni tanımam, ben seni tanımam. Yani ben seni tanıyorum da sen beni tanımıyorsun. Allah Allah. Mabel Matiz gelmiş bana. Mobile miydi? No kız, Mobile. Mabel Matiz. Neyse başlığa yazarım zaten doğrusunu. <laughs> Gelmişti bana kahve içmeye. Aman.
Bu arada çok severim. Çok güzel şarkıları var adamın. Sesi de çok güzel. Arabamda da çalarım, dinlerim yani. Güzel şarkıları var adamcağızın. Tamam. Ah belim. Bunu da dolaba koyayım. Yarın belki yaparım. Kızlar valla ben yumurtalı yapmaya karar verdim. O haşlama herhalde beni doyurmaz çünkü karnım çok aç. Böyle yumurtanın içine biraz tuz, karabiber, birazcık da pul biber koydum. İlk defa pul biberle deneyeceğim. Lezzet versin diye. Bununla yumurtalarımı kızartacağım. Yemeğim hazır kızlar. Valla ben dayanamadım. Allah affetsin. <laughs> Kalktım bunları da koydum. <clears throat> Yumurtalı sosun içine dedim yumurta boşuna gitmesin. Ee, Brüksel lahanalarını da yumurtayla karıştırdım, pişirdim. Haşlamadan girdik, nereden çıktık kızlar? Güya sağlıklı yiyecektik. Benim sağlıklı yemeğim bu kadar olur ancak. <laughs> Ay ay. Bunun içinde bir sürü kim bilir ne kadar kalori var. Gerçi şeyde pişirdim, zeytinyağında pişirdim. Yumurtadır, haşlamadır işte ya. Fazla olacağını sanmıyorum. Sizce? Ha, size de fikir olsun. Tabii siz daha düzgününü yapın. Ben böyle bir tek başımayım diye öyle rastgele bir şeyler yaptım. Karnım doysun diye. İnşallah tadı güzel olmuştur. Brüksel lahanasını ilk defa yumurtayla deniyorum. Yani neden olmasın? Taze fasulye yumurtayla pişiriliyor. E, bu da Brüksel lahanası. Bunu da deneyek. Belki ben ilk bir şey yapıyorum. Belki güzel olur. Siz de beğenirsiniz, denersiniz. Hoşunuza gider. Benden de size fikir olsun. Güzel olmuşsa söylerim size zaten. Tamam kızlar. Aha ben yemeğimi yiyeyim. Karnım çok aç vallahi. Kızlar kesin deneyin bence Brüksel lahanasını yumurtayla. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Ben ilk defa denedim, beğendim. Size de tavsiye ederim. Ama tabii sağlıklı yiyecekseniz sadece haşlamasını yiyin. Ben birazcık şey yaptım. Ee, hile yaptım. <laughs> E, bitiremedim zaten hepsini. Yarısı duruyor daha, karnabahar da duruyor. Ee, Brüksel lahanası da duruyor. Hepsini bitirmedim.
Yemeğimi yedim. Şimdi gideceğim, pijamalarımı giyeceğim kızlar. Ondan sonracıma bir dediğim gibi dibe kahvesi yapacağım. Ondan sonra inşallah videomu montajlarım. YouTube'cu arkadaşlarımı izlerim. Ee, bilmiyorum, ben onları izliyorum. Onlar beni izliyor mu acaba? Hiç sesleri solukları çıkmıyor. Ee, ben yorumlarımı da yapıyorum çünkü e, onlara. Genelde yapıyorum. Beğenimi de yapıyorum. Destek olmak amaçlı. Ama onlardan ses soluk yok. Neredesiniz? Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Bilmiyorum. <coughs> Belki onlar da yoğunlardır. Ne diyeyim? Kimseyi e, zorla izlettiremezsiniz. Beğenirlerse izlerler, beğenmezlerse izlemezler. Yapacak bir şey yok, diyecek bir şey yok. Ama ben izliyorum, severek izliyorum yani onları. <clears throat> Ee, dediğim gibi üstümü değiştireceğim. Kahvemi yapacağım, videomu montajlayacağım. Bugünü de böyle bitireceğim inşallah. Evde e, Gamze yok. Ev çok sessiz şu anda. E, birkaç gün herhalde zorlanırım. E, Gamze yok diye ondan sonra alışırım diye umuyorum. E, <laughs> olduğu zaman evde bir ses bir can oldu mu iyi oluyordu. Şimdi yine yalnız kaldım. E, mecbur alışacağız. üç sene dişimizi sıkacağız. üç sene de değil, üç seneden de daha az. Çünkü okul tatilleri oluyor, araya giriyor ya. üç seneden de az olması lazım yani. Biz üç sene diyoruz. Ee, Rabbim bütün okuyan e, çocuklarımıza, evlatlarımıza yardım etsin. Allah zihin açıklığı versin. Allah emeklerini boşa çıkarmasın inşallah. Ee, hali hazırda üniversiteye hazırlanan çocuklarımız, gençlerimiz de varsa Rabbim onlara da kolaylıklar versin. İnşallah sınavı geçerler, üniversiteyi hak kazanırlar. Emekleri boşa gitmez inşallah. Bu arada e, ben e, şeyimde topluluk bölümünde paylaşmıştım biliyorsunuz, şehit haberleri yine geldi kızlar. E, gerçekten çok üzücü. Hep son olsun diyoruz ama son olmuyor maalesef. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Allah ailelerine sabır versin. Gerçekten çok zor. Ee, yine kaç tane ailenin evine ateş düştü. Allah yardımcıları olsun. Nur içinde yatsın. Ee, insan diyecek bir şey bulamıyor ya. Vallahi gerçekten çok zor. Neyse. Ee, diyecek çok şey vardı aslında. Diyemiyorum burada.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni yapmayı, abone değilseniz abone olmayı, e, güzel yorumlarınızdan e, ek- e, beni mahrum etmezseniz çok sevinirim. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor çünkü destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim ne muradınız varsa, ne dileğiniz varsa hepsini gerçekleştirsin. Allah'a emanet olun.